Merhaba arkadaşlar, ben propesyonel pes grubu yöneticilerinden Erdoğan Birinci. Bu videomuzda sizlere turnuvalarımızda kullanmış olduğumuz propesyonel lag controler programının nasıl kullanıldığını, bu programla karşı tarafı nasıl pingleyeceğimizi ve eğer sorunlu bir maç var ise bunu Yandex'e nasıl atacağımızı ve bu sorunlu maçı nasıl belirleyeceğimizi anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bu programın yapımında emeği geçen yöneticilerimizden Mustafa Tura ve üyelerimizden geliştirerek bize daha kolay bir program sunan üyelerimizden İbrahim Vural'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Programımız gördüğünüz gibi propesyonel lag controller masa üstünde kısa yolu var arkadaşlar. Peki biz bu programı nereden indireceğiz? Hemen göstereyim arkadaşlar. Facebook sayfamız üzerinden, propesyonel pes Grup sayfamız üzerinden, burada da gördüğünüz gibi bu sayfaya girdiğimiz zaman dosyalar bölümü var arkadaşlar. Dosyalar bölümüne tıklayıp PLC versiyon 1.02.rar dosyasını indirerek bu programı bilgisayarımıza indiriyoruz ve RAR'dan çıkan dosyayı bilgisayarımızın C sürücüsü veya D sürücüsüne çıkartabiliriz arkadaşlar. Burada bir püf nokta söyleyeyim arkadaşlar. Masa üstüne çıkardığınız zaman Windows 8 kullanan arkadaşlarımız masa üstüne çıkardıkları zaman sorun yaşayabilirler. O yüzden en sağlıklısı ya C sürücüsüne ya da D sürücüsü kullanıyorsanız D sürücüsüne atmaktır arkadaşlar. Şimdi biz bunu açıp çalıştırdığımızı varsayalım ve programı çalıştıralım arkadaşlar. Programdaki detay noktalardan bir tanesi de programı yönetici olarak çalıştırmak arkadaşlar. Programı her seferinde yönetici olarak çalıştırmak sizin için daha avantajlı olacaktır. Çünkü yönetici izinleriyle programda daha rahat hareket edebileceksiniz arkadaşlar. Programımıza sağ tıklıyoruz ve yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve dediğimiz zaman bir hata aldığımızı gördük.
Bu hata nedir arkadaşlar? Ne diyor? IP adresi alınamadığında ya da internete bağlanamadı. Programı yeniden başlatınız. Arkadaşlar bu hata önemli bir hata değildir. Neden dersiniz? IP adresinizi dışarıdan bir siteden aldığı için, bir başka internet sitesinden aldığı için bazen bu hatayı alabilirsiniz. Buna tamam deyin arkadaşlar ve programı yeniden açın arkadaşlar. Programa sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Bakın program ikinci açılışında hata vermedi. Şimdi arkadaşlar programı kısaca tanıtmak gerekirse belirli bölümlerden oluşuyor. Bunlardan biri One IP. One IP TTNet'in size sağlamış olduğu internete çıkış IP'nizdir. Burada direkt olarak yazar. Rakip IP oyunlar esnasında rakibinizin sizden isteyeceği IP'dir. Daha doğrusu sizin rakibinizden isteyeceğiniz IP'yi yazacağımız bölümdür. Ben bir tane IP adresi aldım. Ben bu IP adresini buraya yazıyorum arkadaşlar. Bu konuda da bana yardımcı olan Muhammed arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Lokal IP arkadaşlar, lokal IP kendi modeminizin size sunmuş olduğu IP numarasıdır. Buna başka bir deyişle IP4 adresi de deyilebilir. IP4 adresinin önemi nedir? Şöyle bir önemi vardır arkadaşlar. Modemimizin arayüzüne girdiğiniz zaman, buraya dikkatli dinleyin. Modeminizin arayüzüne girdiğiniz zaman DNS ayarlarındaki IP adresiyle lokal IP adresinizin aynı olması lazım. Aynı şekilde port numaraları yazdığımız zaman, port açtığımız zaman portta da bazen bizden IP isteyebilir. Port IP'mizle lokal IP'mizin aynı olması lazım. Bazen modemler resetlendiği zaman bu IP'ler değişebiliyor. Bu program sayesinde lokal IP'nizin ne olduğunu da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü bir detayımız ise rakip adı. Peki nedir bu rakip adı? Rakip adı şudur arkadaşlar. Nasıl anlatayım ben size? Şöyle anlatayım. Turnuva esnasında hangi rakiple oynadığınız zaman programı çalıştıracağınız anda o rakibin ismini yazmanız, kiminle maç yaptınız, maçın sonucuna göre programın size verdiği sonuçlara daha erken ulaşmanıza yol açar. Ben Muhammed'in ismini yazıyorum buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi programın sol tarafındaki, sol menüsündeki işleyişlerin ne olduğunu tek tek anlattık. Sıra sağ tarafa geldi arkadaşlar. Dediğim gibi basit bir program. Sağ tarafta ise şunlar var arkadaşlar. Turnuva öncesi, turnuva esnasında sonlandır ve reset. Tek tek ele alalım. Turnuva öncesiyle başlayalım arkadaşlar. Turnuva öncesi, turnuvaya başlamadan önce daha kayıt işlemleri, fikstür işlemleri yapılırken yönetici arkadaşlarımızdan Savaş Sarıçam sesli sohbet programımız RaidCall üzerinden tüm üyelere kendi IP adresini yazar arkadaşlar. Siz o Savaş Sarıçam'ın verdiği IP adresini rakip IP bölümüne yazacaksınız ve turnuva öncesi butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece budur. Sonuçlar oluşacak ve bu sonuçları şöyle yapalım, hatta onun da denemesini yapalım. Şimdi turnuva öncesine tıklıyoruz arkadaşlar. Turnuva öncesi şu anda işlemini yapıyor arkadaşlar. CMD ekranında işlemini turnuva öncesi yapıyor arkadaşlar. Bitmesini bekleyelim. Bittikten sonra ne yapmanız gerektiğini anlatayım ben size. Sıra sıra ilerleyelim. İlk önce test 2'yi tamamlıyor. Daha sonra test 3'ü tamamlıyor. Bu da ortalama bir dakika arasında, 30 saniye arasında süren bir işlemdir. 20 tane değer sunuyor burada. Evet arkadaşlar, birazdan bitecek. Bittiği zaman ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Ve bitti. Bakın arkadaşlar, hiçbir sorun yok, bitti. Ancak şu anda biz programı kullanamayız arkadaşlar. Neden programı kullanamayız? Programı şu yüzden kullanamayız arkadaşlar. Programı resetlemediğimiz sürece program hata verir. Reset butonunun önemi budur arkadaşlar. Her maç sonrası programı resetlemeyi unutmayın arkadaşlar. Reset tuşuna basıyorum ve program aktifleşiyor. Şimdi biz turnuva öncesine tıkladık mı? Tıkladık. Turnuva öncesine bir geçelim arkadaşlar. Bakalım turnuva öncesinde ne var? Propesyonel lag controller masa üstündeki kısa yola sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Açılan bölümde turnuva öncesi var arkadaşlar. Turnuva öncesine giriyoruz. Test isminde bir klasör oluşturdu. Görüyoruz. Bunun içine girerek, hatta sizin buna bakmanıza dahi gerek yok. Çünkü bu bizim için önemli bir şeydir. Sizin bunu kontrol etmenize gerek yok arkadaşlar.
Bu test klasörüne sağ tıklayıp bunu sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Arşive ekle, işte test.rar sıkıştırdık. Sadece sıkıştırdıktan sonra şunun sonundaki testi silerek kim yapıyorsa bu işlemi, örneğin Erdinç yapıyor, kendi ismini yazıyor arkadaşlar. Ve bu dosyayı bu şekilde kaydediyor. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu birazdan anlatacağım size. Turnuva öncesinde sıkıştırdığımız dosyayı ne yapacağımızı birazdan anlatacağım size. Biz şimdi bizim için daha da önemli olan turnuva esnasında olan işlemin nasıl yapıldığını anlatalım. Resetledik. Hiçbir sıkıntı yok. Muhammed'den aldığımız IP adresini bir daha yazıyoruz. İsime Muhammed yazıyoruz. Ve turnuva esnasında dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. Turnuva esnasında butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi butona tıkladık ve altta iki tane CMD ekranı açıldı. Bu CMD ekranları sizin için önemli değil arkadaşlar. Baksanız bile bir şey anlamazsınız. Belli bir süre devam etsin. Muhammed'den belli bir süre ping alalım. O ping gittiği zaman klasöre geçerek ne işe yaradığını size tekrardan anlatayım arkadaşlar. Bu arada bizim arka plan resmini değişelim. Güzel bir fotoğraf vardı ama daha da güzelini seçelim. Evet, belli bir süre pingleme yaptı. Şimdi arkadaşlar sonlandırı tıklıyoruz arkadaşlar. Sonlandır bu iş için önemlidir. Maçınız bittiği zaman arkadaşlar turnuva esnasında butonunu kullanmak için maça girmeniz gerekiyor. Maç başladığı anda turnuva esnasında tıklayacaksınız. Maçınız bittikten sonra sonlandıra tıklayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben sonlandıra tıklıyorum. Ortalama 12 dakika sürer. Bu ben şimdilik sadece anlatım olsun diye sonlandıra tıklıyorum. Arkadaşlar alttaki iki CMD ekranının kapandığını gördünüz. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Yeni maç için her zaman resetlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar artık bu programda şimdilik işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Muhammed'le maçımı yaptım ve Muhammed'in IP adreslerinde sorun olup olmadığını kontrol edeceğim. Biz hangi işlemi yapmıştık? Turnuva esnasında işlemini yapmıştık. Turnuva esnasında işlemine giriyorum. Gördüğünüz gibi Muhammed'in ismiyle bir klasör var arkadaşlar. Onun içine giriyorum ve buradaki test dosyalarının ne işe yaradığını söyleyeceğim arkadaşlar. Test 0 ve test 1 sizi ilgilendiren bir dosya değildir. Bunlara bakmanıza da gerek yok arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan test 2 ve test 3'tür. Test 2 ile başlayalım.
Test 2'yi açtım arkadaşlar. Test 2 benim internet bağlantımın sorunlu olup olmadığını gösteren bir bağlantıdır. Şimdi bunları bakalım arkadaşlar. Benim CMD ekranım İngilizce olduğu için Windows 8 kullanıyorum. Ben de İngilizce yazar. Çoğunuz da buralar Türkçe yazar arkadaşlar. Gönderilen paket 63, kabul edilen paket 63. Kayıp veri, yani kayıp %0. Hiçbir sıkıntı olmadığını gösteriyor. Minimum 26, maksimum 28, ortalama 26. Bunlar Türkçe olanlarda en az, en çok ve ortalama diye yazar. İngilizce'de gördüğünüz gibi yazıyor arkadaşlar. Benim bağlantımda bir sıkıntı olmadığı buradan ortada arkadaşlar. Şimdi gelelim Muhammed'in bağlantısına. Test 2'de bende bir sıkıntı olmadığını gördünüz. Test 3'ü açıyoruz arkadaşlar. Muhammed'in bağlantısına baktığımız zaman Muhammed'in bağlantısında da genel olarak baktığımız zaman bir sorun olmadığını görüyoruz. Gönderilen paket 63, kabul edilen paket 63, kayıp 0. Hiçbir sıkıntı olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Kayıp nedir? Şuradaki gönderilen veya gönderilen paketlerde istek zaman aşımına uğradı yazısı yazıyorsa bu kayıp demektir. Kaç tane yazıyorsa şurada onu yazar. Şurada da yüzdesini yazar arkadaşlar. Burada 5 tane varsa 63 değerin 5'inde yazdığını görüyorsa 63'ü 5'e böler ve yüzdesini size gösterir arkadaşlar. Yüzdelik dilimini gösterir. Şimdi burada Mustafa arkadaşımızın, yönetici arkadaşlarımızdan Mustafa Turan'ın videosunda anlattığı gibi, daha doğrusu resimli paylaşımında anlattığı gibi arkadaşlar. Şu kayıp 4 tane varsa, yani 4 tane istek zaman aşımı varsa ve 4'ten fazlaysa bu hükmen sebebidir. Bu videonun sonunda videoyu yayınladıktan sonra alt tarafa yorum olarak hükmen nedenlerinin ne olduğunu tek tek anlatacağız arkadaşlar. Bir de şu vardır arkadaşlar. Kaybımız 4 tane değil 3 tane. Ama minimum değer ile ortalama değer arasında 4 birim fark var ise, yani şurası 31, şurası 38 diyelim. Ve kaybınız var. Bu da hükmen sebebidir arkadaşlar. Bağlantınızda sorun olduğunu gösterir. Bir hükmen sebebimiz de Ard arda 3 tane 70'in üzerinde pingleme var ise, değer var ise bu da hükmen sebebidir. Baktığımız gibi Muhammed'de böyle bir sorun olmadığı gözüküyor. Ve Muhammed'in bağlantısında da sorun olmadığı gözüküyor. Yani bizim Muhammed'le bir maç oynamış olsaydık hiçbir sorun yaşamazdık. Ama biz ne yapalım? Gelin biz bu işe bir güzellik katalım. Muhammed'in bağlantısında sorun olduğunu gösterelim. 3 tane değer yazıyorum arkadaşlar. Tabi siz bunları denemeyin arkadaşlar. 3 tane 100'ün üzerinde değer yazdım arkadaşlar. Zaten siz bunları deneseniz bile, yani elle yazmaya deneseniz bile şuradaki değerden biz bunun sizin mi yazmış olduğunuzu veya başkası tarafından mı yazılmış olduğunu anlarız. Çünkü şuraya yazdığınız değer ortalama değeri değiştirdiği için elle ortalama değeri de hesaplamanız gerekecektir. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyebilir ki ben hesaplarım. Arkadaşlar 63 tane paket olduğuna bakmayın. Maç esnasında bu paket verisi 500'lere 600'lere ulaşıyor. Siz 600 tane değerin ortalama değerini hesaplamanız o kadar da kolay değildir. Yani burada 3 tane değeri değiştirip de ben bunun ortalamasını şu şekilde buldum diyemezsiniz arkadaşlar. Bunun yaptığınız anda hatanız ortaya çıkar. Zaten bunu yapsanız bile buradaki bazı dosyalarımız Mustafa'nın yapmış olduğu analiz programına girerek bize doğru sonucu gösterir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdilik sorunlu maç gibi göstermek istiyordum ancak zaten programımız bir güzellik yapmış bize. Kayıt yapamıyoruz arkadaşlar. Sağ dokunur bir dosya kayıt yapmaya izin vermiyor. Bu daha da güzel olmuş. Yani sizin hiçbir üyenin burada ekstradan bir hata yapmasına imkan yok. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Kaydetme diyerek kapatıyorum ama ben bu maçı sorunlu kabul ediyorum. Ben bu ping değerlerini sorunlu kabul ediyorum. Şimdi biz bir sorunlu ping değeriyle ne yapacağımızı anlatacağız. Arkadaşlar klasörü görüyoruz. Bu klasöre sağ tıklıyoruz ve arşive ekle diyoruz. Arşive ekle dedikten sonra sıkıştırılmış dosyamız gözüktü. Aynı şekilde bir de turnuva öncesinde bizim sıkıştırılmış dosyamız vardı. Şimdi sırayla devam edelim. Biz bunları ne yapacağız arkadaşlar? Eskiden Facebook üzerinden yönetici arkadaşlara mesaj atıyordunuz. Bu bizim için zaman kayboluyordu. Onu indirmesi, kontrol etmesi bayağı bir zaman kayboluyordu. Şimdi biz bu sistemi değiştirdik arkadaşlar. Yandex.com.tr disk bölümünde disk sayfası vardır Yandex'in. Verilerimizi saklayabildiğimiz bir sayfa. Biz burada grubumuzun kullanması için bir tane Üye hesabı açtık. Bu üye hesabına gidelim arkadaşlar. Kullanıcı adımız propesyonel. Şifremiz reis7777. Bunu zaten videonun altına yorum olarak da yazacağımız için oradan da bakacaksınız arkadaşlar ve bunu unutmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi farkındaysanız klasörlerimiz var. Bir tanesi turnuva öncesi, diğeri sorunlu maçlar. Biz turnuva öncesine ilk önce girelim arkadaşlar. Turnuva öncesine girdik. Ne demiştik arkadaşlar? Turnuva öncesi sekmesini kullandığımız zaman turnuva öncesi klasöründe burayı kullandığımız zaman turnuva öncesi klasöründe oluşan dosyayı, yani savaşı pinglediğimiz zaman savaşın değerleriyle sizin değerlerini ölçmek istediğimiz dosyayı sıkıştırmıştık. İsmini kendi ismimiz vermiştik ve biz bunu arkadaşlar buraya iki yöntemle atabiliriz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şuraya yakınlaştırarak göstereyim. Yükle diyerek atabiliriz. Yükleye tıklayarak atabiliriz. Veya kolay bir yöntemi daha var. Benim için özellikle daha kolay bir yöntem. Şurada gördüğünüz bölme var. Bu dikdörtgenin içine buraya taşı seçeneği var. Ben şu dosyayı alırım. Erdinç RAR dosyasını alırım. Bırakırım arkadaşlar. Dosya çok hızlı bir şekilde yüklenir. Dosyamız yüklendi. Yüklendikten sonra kapat deriz arkadaşlar. Bu turnuva öncesindeki dosyalarını tüm arkadaşlarımız buraya atacak. Kendi ismiyle atacak. Hatta şuradaki saat ve saniye şeylerini de silebilirsiniz. Direkt kendi isminizi yazabilirsiniz. Ben şimdilik silmedim ama bunları silerseniz sadece kendi isminiz. Kendi isminizi yazarsanız daha iyi olur. Buradan da arkadaşlar savaş bunları kontrol edecek. Sorunlu arkadaş varsa bunu bildirecek. Şimdi turnuva öncesini anlattık. Sıra daha önemlisinde sorunlu maçta. Bir arkadaşımızla maça girdik ve bu maçta sorun yaşadık arkadaşlar. Şurayı bir sileyim. Daha önceden kalmış bir dosya. Bir arkadaşımızla maça girdik ve bu maçta sorun yaşadık arkadaşlar. İki taraf da sorunlu olduğunu söyledim. İki taraf da az önce yaptığım işlem ile dosyamızı sıkıştıracak ve turnuva esnasında klasöründe ben Muhammed'le maç yapmışım. Muhammed'le olan maçımda sıkıntı var. Muhammed de bana diyor ki abi sende de sıkıntı var. O zaman ne yapacağız? İkimiz de kendimizde oluşturduğumuz dosyayı Buraya atacağız. Burada bir püf noktasını söyleyeyim arkadaşlar. Klasörümüze girelim. Şurada 4 tane dosya yoksa pingleme işlemini yanlış yapmışsınızdır ve sizin yaptığınız değer kabul edilmez arkadaşlar. O yüzden şurada maçınız bittikten sonra sonlandıra tıklamayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Tıklamazsanız burada 4 tane dosya oluşmaz arkadaşlar. Ve diğer maça başlarken de resete tıklamazsanız gene hata alırsınız. Bunları kesinlikle unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu programı gene aşağıya alalım. Ve Muhammed.rar dosyasını ben Muhammed'le oynadığım maçta sorun yaşadım. Ve Muhammed.rar dosyasını buraya bırakıyorum. Bu dosya yüklendi. Muhammed ismiyle. Burada şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. İsim olarak özellikle turnuva esnasında şu ismi verelim arkadaşlar. Hatta biz bu işi değiştirelim. Yok, değiştirmeyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Vereceğiniz isim kiminle maç yaptıysanız RAR dosyasına o ismi verin arkadaşlar. Erdoğan Muhammed. Ve bu şekilde atalım arkadaşlar. Tekrardan atıyorum. Erdoğan Muhammed diye. Burada Muhammed de atarken Muhammed Erdoğan yazsın. Yani kim atıyorsa kendi ismini öncelikli olarak yazsın arkadaşlar. Şunu yine siliyorum. Diğer üzerinden işlem yapalım. Kim yapıyor? Niyazi mi yapıyor? Niyazi kiminle maç yapıyor? Selman'la mı maç yapıyor? O zaman Niyazi yollayacaksan Niyazi Selman diye yazsın. Selman yolladığı zaman da Selman Niyazi diye yazsın. Yani kendi isminiz birinci sırada olacak şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Erdoğan Muhammed'e tıklıyoruz. Sağ tarafta bir menü açıldı. Ve görüntüle diyoruz. Bu sayede arkadaşlar Muhammed de kendi bağlantısında sorun olup olmadığını, benim açımdan sorun olup olmadığını buradan bakabilir. Muhammed klasörüne girdik. 3 tane TXT, pardon 4 tane TXT dosyamız var. Bunlardan 3 numara Muhammed'in IP'sini gösteren değerdir. Göstere bastığımız zaman gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim değerlerin aynısının burada da yazılmış olduğunu görüyorsunuz. Test 2 de benim değerimdir, benim bağlantı sorunum. Test 2'ye de baktığımız zaman, göster dediğimiz zaman bunları da aynı şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Muhammed de bu şekilde kimde sorun olup olmadığını görebilir. Kapatalım. Tabi bunu yolladığınız zaman bunları yönetici arkadaşlarımız ben, Savaş, Mustafa, o anda kim müsaitse bakacak ve baktığı gibi eğer bir sorun var ise az önce size anlattığım gibi veri kaybı, değerlerin yüksek olması gibi sorunlar var ise ona göre yönetici arkadaşımızın tayin ettiği skor geçerli olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir program. Videonun uzun olduğuna bakmayın. Detaylı bir şekilde anlattım. Bu yaptığımız işlemler 10 dakika veya 15 dakika sürmeyecektir. Bu yaptığımız işlemlerin toplam süresi maç bittikten sonra sıkıştırarak Yandex'e atma süremiz ortalama 30 saniye ile 1 dakika arasındadır. Bu kadar da hızlı atacaksınız arkadaşlar. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her ne kadar hata işlediysem, sürçülisan ettiysem affola diyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hayırlı akşamlar.